Bugün gelirken Kırklareli valisini dinledim. Belki görmediniz. Adam kürsüden konuşma yapıyor. Ben Recep Tayyip Erdoğan'ın valisiyim. Bizim liderimiz odur. Biz Recep Tayyip Erdoğan'a hizmet etmek için buradayız. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Devletin valisine bakar mısınız? Liderim Recep Tayyip Erdoğan diyor. Ona hizmet için varız diyor. Onu Allah için seviyoruz diyor. Lan vali, Allah da seni hiç sevmiyor emin ol. Hiç sevmiyor. Çünkü senin gibi ne sevsin ya? Neyi sevsin? Peygamber haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diyor. Peygamber komşusu aç iken karnı tok yatan bizden değildir diyor. Bırakın komşuları, Türkiye'nin 85 milyonunun 80 milyonu aç yatıyor. Çocuklar Türkiye'yi terk ediyor. Uyuşturucu yaşı 15'e düşmüş. Mülakatta elenen gençlerimiz intihar ediyor. Emekli 16 bin lirayla ölüme mahkum edilmiş. Asgari ücret 22 bin lira, 17 bin liraya düşmüş. Yaşamak imkansız hale gelmiş. Akyazı'da en düşük ev kirası 20 bin lira, açlık sınırı 25 bin lira. Şimdi bunlar bunu düzeltmesi gerekirken Cumhuriyet Halk Partisi ile uğraşıyorlar. Firmalar saçar, bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Mustafa Kemal'in yol arkadaşları, selam olsun size. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Parti Meclis Üyemin de ifade ettiği gibi buradan hemen konuşmanın akabinde Keçiören'e gideceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne geldikten sonra yer görmedi. Bütün Anadolu'yu karış karış geziyoruz, dolaşıyoruz. Son 20 günde 12 vilayet, bir yurt dışı ve arkasından da biber gazı çok yedik. Kendimize geldik İstanbul'da. Dolayısıyla bugün de Akyazı'dayız. 14 Eylül, yani yarın saat 5'te mitingimiz var. O sebeple Ankara'da ilçe gezilerimiz, davet gezilerimiz devam ediyor milletvekillerimizle. Onun için müsaadenizi isteyeceğim. Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in de hepinize çok selamı var. Hepinize hürmetlerini sunuyor.
Yani ülkeyi anlatacağım ama ülkeyi benden daha iyi biliyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'ni anlatacağım ama onu da benden çok iyi biliyorsunuz. Çünkü her sabah bir felaketle, her akşam bir ihanetle uyuyoruz. Bu sabah Bayrampaşa Belediye Başkanımız gözaltına alındı. Dün akşam 6 aydır tutuklu olan, hapiste yatan Resul Emrah Şahan, savcının ifadesiyle kaçma şüphesi olduğu için gece yarısı tutuklandı. Ulan oğlum, Silivri cezaevinden kaşıkla tünel mi kazacak da kaçacaktı? Bu nasıl bir suçlama, nasıl bir ifade? Kaçma şüphesi olduğu için 6 ay sonra dün akşam tekrar tutuklandı. Yani iktidar Cumhuriyet Halk Partisi'ne öyle bir savaş açtı ki, öyle bir kin nefretle saldırıyor ki, CHP'li gördüğünde kırmızı görmüş boğa gibi. Hiç acımasızca saldırıyor. Niye? Çünkü saraydaki arkadaş eklem ağrısı çekiyor. Eklem ağrıları sebebiyle uyku uyuyamıyor. Eklem ağrıları onu huzursuz ediyor. Hapse attım diyor, zindana attım, arkadaşlarımı tutukladım. Bunları birbirine düşürdüm ama hala bunlar meydanlarda on binler, yüz binler oluyorlar. Nasıl oluyor bu diye çıldırıyor. Onun için de Cumhuriyet Halk Partisi'ne oyun kuruyor, tuzak kuruyor, plan yapıyor. En son İstanbul'a kayyum atadı. İstanbul kayyumu ile ilgili televizyonlarda da söyledim. Ben kayyuma zaten karşı bir tipim. MHP'den geldim. MHP'de de kayyum vardı, ona da karşı çıkmıştım o zaman. Şimdi CHP'de de kayyuma karşı çıkıyorum. Ama birileri şunu diyor ya, çok üzülüyorum. 6 aylık CHP'li gelmiş, 40 yıllık CHP'liyi eleştiriyor diyor. Doğrudur, 6 aylık CHP'liyim. Ama 2023'te CHP milletvekiliyim. Cumhuriyet Halk Partilerin helal oylarıyla seçildim ve birileri gibi saraya biat etmek yerine aldığım helal oyları Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılarak ödedim. Şimdi 6 aylık CHP'liyim, doğrudur. Sen de 40 yıllık CHP'liyim diyorsun, devrimciyim diyorsun, sosyal demokratım diyorsun. O zaman sormak gerekmez mi? 40 yıllık devrimci, sosyal demokratsan, Deniz Gezmiş idam sehpasına giderken kahrolsun Amerika, yaşasın tam bağımsız Türkiye diye sandalyesine tekme vurdu.
Deniz Gezmiş Hüseyin İnan'a idam sehpasına giderken korkuyor musun dede dediğinde Hüseyin İnan biz korkuyu Kerbela'da bıraktık diyerek sandalyesine tekme vurdu. Şimdi sen bunun devrimcisi misin? Sen Deniz Gezmiş'in yol arkadaşı mısın? Biz saraya baş kaldırıyoruz. Biz Erdoğan'ın tek adamlığına baş kaldırıyoruz. Biz makam, şan, şöhret peşinde olmaksızın bedel ödemeye razı olup Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olsun diye dağ taş geziyoruz. Ama sen 40 yıllık sosyal demokrat olarak gencecik çocukları, gencecik kızları, kadınları, erkekleri utanmadan biber gazına sıktırdın. Yazıklar olsun senin solculuğuna. Bu mu solculuk? Aramızda saçları kararmış solcular var. Bu muydu solculuk? İşkenceler gördünüz. Baskılar yaşadınız. İşten atıldınız. Ekmeğinizle oynandı. Aşınızla oynandı. Ama bu bedellere rağmen hiç davanızı terk etmediniz. Şimdi bugün birileri çıkmış saraya yancılık adına Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum olmaya kalkıyor. Cemal Enginyurt buna karşı çıkıyorsa sen adam olsan bununla gurur duyman lazım be. Bunu niye yapıyorlar? Her birinin bir açığı var. Yoksa açığı olmayan adam bu kadar kaypak, bu kadar satılık olur mu? Şimdi beni her gün tehdit ediyorlar. Her gün takip ediyorlar. Her gün hapse atmakla tehdit ediyorlar. Her gün başıma bir iş geleceğini söylüyorlar. Sadece söylüyorlar. Niye daha ileri gidemiyorlar? Bir açığım yok ki. Rüşvet yemedim, avanta peşinde koşmadım, hırsızlık yapmadım, ihaleye girmedim, bir şey diyemiyorlar. Sadece korkuyla tehdit etmeye çalışıyorlar. O korkuya karşı da biz de diyoruz ki, yürekten gelerek diyoruz ki, saraylarda yaşayan Yezid olmaktansa Kerbela çöllerinde Şehit Hüseyin oluruz diyoruz. Ama onlar bunu anlayamaz. Onlar ancak 9000 polisle gençlerin, kadınların üzerine polisi salmaktan başka cesaretleri olamaz. Bugün Ali Yerlikaya çıkmış diyor ki, lafa bakarım laf mı diye, söyleyene bakarım adam mı diye. Tam cüp diye oturmuş Ali'ye bu laf.
Güya Özgür Özel'e cevap veriyor. Ali Yerlikaya, sen adam olsan antidemokratik uygulamalar yapıp 9000 polisi CHP il binasına oraya dolduracağına daha dün bir kızımız öldürüldü. Kadınlarımız öldürülüyor. Çeteler kol geziyor. Uyuşturucular kol geziyor. Sen adam olsan onları temizlerdin önce, onları. Sen adam olsan Ali Yerlikaya, polis 55 bin lira maaşla intihar ediyor. Polisin mobbing uyguluyor, hakkını vermiyorsun. Mesai ücretini ödemiyorsun. İki kere şart görevi vermiş. Kendi polisinin hakkını savunmuyorsun. 107 bin polis emekli olmuş, 3600 ek göstergeden faydalanamıyor. 123 bin tane gazi sayılmayan ama kolunu kaybetmiş, bacağını kaybetmiş polis arkadaşımız var. Sen onlara sahip çıkardın. Ama onlar ne yapıyor? Varsa yoksa saraya biatlık yapıyor. Bugün gelirken Kırklareli valisini dinledim. Belki görmediniz. Adam kürsüden konuşma yapıyor. Ben Recep Tayyip Erdoğan'ın valisiyim. Bizim liderimiz odur. Biz Recep Tayyip Erdoğan'a hizmet etmek için buradayız. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Devletin valisine bakar mısınız? Liderim Recep Tayyip Erdoğan diyor. Ona hizmet için varız diyor. Onu Allah için seviyoruz diyor. Lan vali, Allah da seni hiç sevmiyor emin ol. Hiç sevmiyor. Çünkü senin gibi ne sevsin ya? Neyi sevsin? Peygamber haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diyor. Peygamber komşusu aç iken karnı tok yatan bizden değildir diyor. Bırakın komşuları, Türkiye'nin 85 milyonunun 80 milyonu aç yatıyor. Çocuklar Türkiye'yi terk ediyor. Uyuşturucu yaşı 15'e düşmüş. Mülakatta elenen gençlerimiz intihar ediyor. Emekli 16 bin lirayla ölüme mahkum edilmiş. Asgari ücret 22 bin lira, 17 bin liraya düşmüş. Yaşamak imkansız hale gelmiş. Akyazı'da en düşük ev kirası 20 bin lira, açlık sınırı 25 bin lira. Şimdi bunlar bunu düzeltmesi gerekirken Cumhuriyet Halk Partisi ile uğraşıyorlar. Recep Tayyip Erdoğan geçenlerde bir şey söylüyor. Bu CHP var ya, bu CHP yalancı diyor. Emekliye verdiği sözleri yerine getirmedi diyor.
Şimdi düşündüm yani bir psikoloğa gitmesi gerekiyor mu? Gerekiyor. Ama kimse de git diyemiyor, gitmiyor. Yahu Maliye Bakanı'nı Özgür Özel mi zannediyor bu? Cumhurbaşkanı'nı Ekrem İmamoğlu mu zannediyor bu? Ya da alıştı mı buna? Ülkeyi 23 yıldır yöneten adam CHP'ye diyor ki emekliye verdiğiniz sözleri yerine getirmediniz diyor. Sadece yurt dışı harcına %40 zam yaptı 2 gün önce, emekliye %10. Bununla yaşanır mı? Dul yetimi saymayacağım. Engelli maaşları. Hepsi açlık sınırını bırakın. Bir dört öğün yemek yiyemeyecek maaşta. Bunları çözmeyen Erdoğan şimdi çıkmış CHP ile uğraşıyorlar. Bir de yancısı var. Yancı ne derse ertesi gün bir belediye başkanımız alınıyor. Hukuk diyor, adalet sağlansın diyor, mahkemeler bir an önce açılsın diyor. Abi sabah bir belediye başkanı alınıyor. Sanki anlaşmışlar gibi. Sanki anlaşmışlar gibi. Şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi'ni pazartesi gününe herkesi bir umutsuzluğa sevk ederek acaba ne olacak endişesi yaratmaya çalışıyorlar. Şuna emin olun. 15'inde ne olursa olsun ilk seçimde Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacak. Bunu kimse engelleyemeyecek. Sayın Özgür Özel hakikaten bir liderliğe, genel başkanlığın ötesinde vefalı bir insan örneğine, cesarete dönüştü. Hepimize cesaret veriyor. İşte bundan korkanlar da Cumhuriyet Halk Partisi'ne mutlak butlan yaratmaya çalışıyorlar. Bakın bunun adı pazartesi mutlak butlan olmaz. Mutlak buhran olur. Ekonomi yerle bir olur. Faizler yükselir. Borsa çöker. Dolar artar. Recep Tayyip Erdoğan da öyle bakar. Sonra da çıkar der ki aradan 3 ay geçince 19 Mart darbesinin ekonomiye yanlış yönleri oldu, düzelteceğiz. Önce kafayı düzeltmek gerekiyor. Recep Tayyip Erdoğan'a tavsiyemiz şu: Cumhuriyet Halk Partisi ile uğraşacağına CHP için harcadığın enerjiyi emekliye harcasana. Akyazı'da, Sakarya'da don oldu. Fındık yok. Mısır yok. Önce dondan dolayı çiftçiye destek versene. Sakarya'da gençler Sakarya'yı terk ediyor. Yurt dışına gidiyor. Bu gençlere sen iş imkanı sağlasana. Mülakatta elenen çocukların hakkını versene. Bağkur esnafına 7200 prim günü söz verdin. Sözünü yerine getirsene.
Kadınlarımız öldürülüyor. Cinayetlere dur desene. Durdursana. Kademeli bir günden 17 yıl kaybetti. Çözüm üretsene. Staj ve çıraklık mağduru ağlıyor, feryat ediyor. Duysana seslerini. Ama yok, varsa yoksa CHP. Niye? CHP iktidara geliyor. Korkuyor, iktidara gelirse bizden hesap sorar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanının dediği gibi biz iktidara geldiğimizde AKP'yi hiç kimseden hesap sormayacağız. Biz namussuzlardan, şerefsizlerden, hırsızlardan hesap soracağız. Onun için Türk milletini Cumhuriyet Halk Partisi'yle birleşmeye, bütünleşmeye çağırıyoruz. Genel Başkanımız da 53 miting yaptı. Yarın 54.süyle bütün halkımızı bir ve beraber olmaya davet ediyor. Bu daveti inşallah Akyazı'da bugün bu salonda görüyorum. İlçe başkanımı kutluyorum. İl başkanımı Oğuz kardeşimi kutluyorum. Kadın kolları başkanımızı, ilçedeki bütün arkadaşlarımızı kutluyorum. Şu salondaki muhteşem tablo gösteriyor ki Akyazı ayağa kalktıysa Türkiye'de CHP ayağa kalkacaktır. Biz kazanacağız. Onu bildikleri için de şimdi mutlak butlanla uğraşıyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu tekrar mutlak butlan olup gelecekmiş. Her akşam A Haber Mutluluk kanalı başta olmak üzere Kemal Bey'i anlatıyorlar. CHP'deki karışıklığı anlatıyorlar. Bakın, hepinizin hafızasını tazelemek için söylüyorum. Bunlar Kemal Bey'i sever mi? Bunlar CHP'yi sever mi? Montaj kaset yapan bunlar değil mi? Kemal Kılıçdaroğlu gelirse bebek katilini serbest bırakacak diyen bunlar değil mi? Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakacak diyen bunlar değil mi? Kandil'le Kemal Kılıçdaroğlu'nu görüştürüp Recep Tayyip Erdoğan montaj olsa da öyle ya da böyle bunlar Kandil'le beraber diyen değil mi? Bunlar her gün 2023 seçimlerinde masanın altında, masanın arkasında HDP var, PKK var diyerek bize PKK'lı suçlaması yapmadılar mı? Biz o gün de dedik ki, Kemal Bey de duysun bunu, o gün de dedik, bugün de dedik ki CHP'nin arkasında, altılı masanın arkasında biri var. Kim? Sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk var.
Şimdi aynı gruplar çıkmışlar, Cumhuriyet Halk Partisi'ni suçluyorlar. Kemal Bey gelirse CHP düzelecekmiş. Gürsel Tekin diyor ki cenazeyi kaldırmaya geldim diyor. Senden daha büyük cenaze mi var ya? Senden daha büyük cenaze mi var? Tekrar soruyorum. Bir solcu, bir devrimci ve en önemlisi bir insan oradaki gencecik çocukların, kızların, yaşlıların biber gazı sıkılmasına, contlanmasına yüreği nasıl müsaade eder ve bu adam CHP'li olabilir mi? Olsa olsa sarayın yancısı, sarayın çaycısı olur bundan. İşte bu sebeple Cumhuriyet Halk Partisi halkın umudu olmuştur. Sorunları çözecek tek parti haline gelmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önderliğinde Türkiye İttifakı olarak İYİ Partili, Zafer Partili, MHP'li, AKP'li oy veren kim olursa olsun hep birlikte olmalıyız. Beraber olmalıyız. Beraber olmak zorundayız. Ben 45 yıl ülkücü hareketin içerisinde siyaset yaptım. Genç yaşta hapiste yattım. Ama Bekir Pakdemirli denen bir Tarım Bakanı fındık üreticisinin hakkını yediği için tepki gösterdim. Dedim ki sen fındık üreticisinin bakanı mısın, tekelci sermayenin bakanı mısın dedim diye beni MHP'den attılar. İyi ki attılar, Allah razı olsun. Şimdi aynı mücadelemi devam ettiriyorum. Emekli için, gençler için, çocuklar için, haksızlığa karşı durmak için, fındık üreticisinin hakkını savunmak için ben Cumhuriyet Halk Partisi'nden 2023'te milletvekili seçildim. Bu aldığım oyları helal ettirebilmek için gece gündüz çalışıyorum, mücadele ediyorum. Ve Sayın Özgür Özel'in dediği gibi bedeli ne olursa olsun mücadeleye devam edeceğiz. Saray diyor ki Ekrem İmamoğlu'nu orada bırakın. Saray diyor ki mitingleri durdurun. Emin olun kayyum gelirse mitingler duracak. Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarına kimse konuşmayacak. Ama Allah'a yemin olsun ki Özgür Özel başta olmak üzere biz Ekrem İmamoğlu'nu ve tutsakları savunmaya devam edeceğiz. Mitinglerimizi yapmaya devam edeceğiz. Cop da yesek, biber gazı da yesek o tutsakları yolda bırakmayacağız. Yoldaşını yolda bırakanlar kahpedir, namussuzdur.
İnşallah bu mücadeleyi hep birlikte başaracağız. Saray her yerde dinliyor bizi. Hele beni çok dinliyor. Çok da kızıyor. Çok da kızıyor. Tutuklanmamı istiyor. Ama bilmiyor ki o Recep abiye söyleyeyim. Beni tutuklasan da zindandan güvercinle haber gönderir, yine seni uyutmam. Ben 14 yaşında 4 yıl hapis yattım ki 60 yaşında yatsam ne yazar? Ama bakın görün de sıra size gelmesin. Dün bir müptezel diyor ki, müptezel, şerefsiz diyor ki, Kemalizmi yıkacaksınız. Kemalizm yıkıldığında diyor, evlatlarıma vasiyet ettim, Kemalizmin mezarına işeyeceksiniz. Ulan şerefsiz, ulan namussuz, senin evlatların da dahil olmak üzere alayınız gelse Mustafa Kemal'e de yetişemezsiniz, laf edemezsiniz. Ama biz iktidar olduğumuzda senin mezarına kargaları sıçıracağız Allah'ın izniyle. İşte böylesine yoldan çıktılar. Kızlarımız var. Son günlerde moda oldu. Teşhircilik yapıyor diye saldırıyorlar. Türkiye'yi Afganistan gibi yapmak istiyorlar. Teşhircilik. Gencecik kızlarımıza saldırıyorlar. 28 Şubat'ta ben başörtü yasağına karşı mücadele eden bir MHP il başkanıydım. 1980'li yıllarda üniversitede Kenan Evren'in başörtü yasağına karşı mücadele verdim. Şimdi aynı başörtü yasağından mağdur olduğunu söyleyenler çocuklarımızın kılık kıyafetleriyle uğraşıyorlar. Sanatçıların sahnede teşhircilik yaptığını söylüyorlar. Hayırdır oğlum, ahlak polisi mi oldunuz lan? Cehennem zebanisi misiniz de önünüze gelene odunla kafasına vuruyorsunuz? Türkiye laiktir, Türkiye demokrattır. Herkes istediği gibi giyinme hakkına sahiptir. Başörtülü de başımız üstünde, serbest dolaşan da başımız üstünde. Ama dedim ya, bunlar eğer bu yolda devam ederlerse ne diyecekler? Ne demişti Erdoğan? Taliban'la benim aramda fikir ayrılığı yok demişti. Ülkeyi Taliban gibi yapacak. Yoksa bunların dindarlığı dindarlık mı ya? Müslüman kul hakkı yer mi? Müslüman hırsızlık yapar mı? Müslüman kardeşine zulmeder mi? Müslüman komşusu aç iken tok yatar mı? Ama bunlara bakın. Ne diyor Recep Tayyip Erdoğan? Manda yoğurdu kestane balı yiyin diyor. Yanına da hurma koyun, çok güzel oluyor diyor. Hadi alın manda yoğurdunu.
Kestane balının kilosu 1500 lira, hadi alın. Ama adam kafa buluyor bizimle. Kafa buluyor. İşte bunların zihniyetine karşı bu Akyazı'da yaktığınız ateş inşallah Türkiye'de iktidarımıza vesile olur diyor. Ve hep birlikte saraya seslenelim. Hep sloganlar atılıyor da benim çok sevdiğim bir sloganı gelin hep birlikte atalım. Erdoğan istifa!
Erdoğan
istifa! Erdoğan istifa! Erdoğan istifa! Ve hep birlikte Silivri'deki tutsaklara, Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere bütün yol arkadaşlarımıza canlarını rahat etsinler, moralleri bozulmasın diyerek hep birlikte haykırıyoruz. Kurtuluş yok! Ya hep beraber! Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Ya hiçbirimiz! İnşallah birlikte kurtulacağız. Silivri'ye selam olsun. Tutsaklara selam olsun. Ekrem İmamoğlu'na selam olsun. Özgür Özel'e ve bütün Cumhuriyet Halk Partilere, bütün muhaliflere selam olsun. En kısa zamanda özgürlüğe kavuşacağız. Demokrasi gelecek, barış gelecek, adalet gelecek, AKP gidecek, halka hesap verecek. Hepinizi saygıyla selamlıyor ve PKK'nın kurucu önderi diyerek katil Apo'yu kutsayanlara Akyazı'dan haykırıyoruz. Ne mutlu! Ne mutlu! Ne mutlu! Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.